Şimdi sizin anlattığınız, bugün de dinlediğimiz AK Parti'nin seçim beyannamesinde 8 maddeden, başlıktan daha doğrusu Sayın Cumhurbaşkanı açıklamalarda bulundu. Burada açıkçası benim dikkatimi çeken husus şu oldu Meltem Hanım. Şehri, yani il veya ilçe, orayı insanıyla bir bütün halinde değerlendiren bir anlayış gördüm ben. Yani konutundan yeşil alanına, oradaki sokak hayvanlarından bütün kreşlerine veya sosyal etkinlik alanlarına kadar bir bütün halinde değerlendiren bir seçim beyannamesi gördüm. Bu seçim beyannamesinin başarılı olması, pek tabii mümkün olması, bizim halkımız karşılığının bulunması mümkün olduğunu düşünüyorum. Şundan dolayı tamamen hizmet odaklı ve eser belediyeciliği anlamında Sayın Cumhurbaşkanı'nın da her zaman dile getirdiği olan bu husus, kendisinin de 1994'te İstanbul'a kazandırdığı eser ve hizmet belediyeciliği anlayışıyla devam eden bir süreçteyiz şu anda. Kendisi sadece hizmet etmek amacıyla, hizmet etmek uğruna tekrardan belediyelerin kazanımları olmayan yerleri kazanmak veya aynı yerleri tekrardan kendilerinde ise kazanmak arzusuyla bu ifadelerde bulundu. Önemli olan hususlardan aslında sadece önemli değil, en önemli olan hususlardan bir tanesi bizlerin milli güvenlik problemi, terör sorunumuz nasıl varsa deprem de bu ülkenin milli beka sorunudur. Milli güvenlik sorunudur. Yani biz depreme de aynı hassasiyeti göstermeliyiz. Bir yıl olacak. Önümüzdeki hafta yayında herhalde birinci yılını doldurmuş olacağız. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadık. Büyük Hatay depremini ve oradaki Kahramanmaraş depremini çok büyük kayıplar verdik.
Büyük kayıplar verdik.
Hepimizin canı yandı. Uzun süre ülkece kendimize gelemedik. Ekonomi olarak da çok ciddi anlamda darbe aldık. Ancak biz bunların üstesinden de gelmeye çalışıyoruz ve orada yapılan faaliyetleri de görüyoruz. Ve bunları artarak devam ettirmelerini hem genel hükümetin hem de oradaki yerel belediyecilerin de bir olarak, güçlü olarak sadece ve sadece oradaki insanlarımıza faydalı olabilmeleri arzusundayım. Çünkü hala çadır kentlerde kalan, çadırlarda yaşayan insanlarımızın olduğunu, konteyner kentlerde hala çalışan veya orada yaşayan ailelerimizin olduğunu ekranlardan da görüyoruz. Bizler oradaki insanlarımızı hiç unutmamamız lazım. Sadece depremden sonra 2 hafta, 3 hafta sonra televizyonda hepimiz elimizden geleni yaptık veya ayrı yerlerden elimizden geleni yaptık. Ama biz hiçbir zaman oradaki sosyal desteği bırakmamalıyız. Ellerimizi üzerlerinden çekmemeliyiz. Onların yaşadıkları bu acılar, bu psikolojik yıpranmalar ve manevi travmalar kendilerinin önümüzdeki yıllarda da ve hayatı boyunca da belki de çok büyük etkisi olacağını biliyoruz. Ve bunun bilincinde olarak aslında bir yerel seçime gidiyoruz biz.
Evet.
Sayın Murat Kurum'un da İstanbul için ilk ve tek söylediği şey deprem konusu. Yani İstanbul'da dönüşmedik, hasarlı veya işte sorunlu bir yapı bırakmayacağız. Biz bütün yapıları değiştireceğiz, dönüştüreceğiz. Çünkü bakınız, biz gece evimize girdiğimizde güvenle uyuyabilmek isteriz. Bu en önemli isteğimizdir. Bakın, barınma ihtiyacı, aynı şekilde hayatta kalma. Anayasal bir hak, İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nde yer alan da bir hak, yaşam hakkı. Biz bunun sağlanmasını isteriz. Sayın Cumhurbaşkanı bugün kendisi bu şekilde yine depremi önceleyerek yapmış olduğu eser ve hizmeti öne alan bu açıklamaları neticesinde tüm belediye başkan adaylarının da aynı propaganda sürecinde aynı çalışmaları yapıp projeleri o ile ilçeye uygun bir hale getirmesi gerekiyor. Bunların hepsinin kararlı bir şekilde yapılması gerekiyor. Bunlar sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nın anlattığı şekliyle kalmamalı. Her bir il ve ilçe belediye başkanı buna ilişkin projelerini o bölgeye ilişkin açıklamalı, halkıyla samimi bir şekilde anlatmalı, görsellerle bunu kamuoyuna duyurmalıdır. Bu böyle olursa gerçekten inandırıcılık, samimiyeti insanlar görebilirler. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın da yine bu değinmiş olduğu deprem sorunuyla alakalı çözümü kendilerinin üreteceğini gerçekten inandırmaları, seçmende bir karşılığının bulunmasını istiyorsa her an, her ilimizde, özellikle deprem bölgesindeki illerimizde önceliğin depremden başka hiçbir şey olmaması lazım. En önemli husus şu anda beklenen büyük İstanbul depremi. Bu ekmek kadar su kadar bizim önceliğimiz olması gereken bir mevzu. Biz İstanbul'da yaşıyoruz hepimiz. Biz burada güvenli konutlarda ailelerimizle oturmak, yaşayabilmek isteriz. Bu konut benim başıma yıkılacak mı diye bunu düşünmek istemeyiz. Bütün il kapsamında Sayın Murat Kurum, ilçe bazlarında da adayların bunlara ilişkin tüm çalışmalarını net bir şekilde ortaya koyması gerekiyor. Bizler bu şekilde olursa insanlarımıza dediğim gibi samimi anlatabilirsek, bu projeleri çok net bir şekilde açıklayabilirsek, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği sözler de havada kalmaz ve seçmen de oy olarak da kendilerine bunu iade ederler ve bunu bu şekilde söylerler.